Herkese merhaba. Keep Up kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hazal ve Çağatay ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Türk eğlence sektörü bu hafta en sevilen aktrislerinden birinin beklenmedik ve şaşırtıcı itirafıyla sarsıldı. Zarafetiyle, oyunculuk yeteneğiyle, Aşk-ı Memnu ve Bizim Hikaye gibi önemli yapımlarda rol almasıyla tanınan Hazal Kaya, belki de istemeden de olsa hiç kimsenin beklemediği bir duygu bombası attı. Eski sevgilisi ve gönül yarası Çağatay Ulusoy'la hala aşk yaşıyor. Gayri resmi bir röportajda beklenmedik itiraf. Her şey, Hazal'ın bir yaşam tarzı ve kültür dergisine verdiği rahat röportajda yaşandı. Hazal, son projelerinden, annelikten ve geleceğe dair planlarından bahsetti. Söyleşinin ortasında gazeteci, kendisine sadece kariyerinde değil, özel hayatında da önemli bir dönüm noktası olan Adını Feriha Koydum dizisiyle ilgili anılarını sordu. Hazal, kahkahalar ve anekdotlar arasında hüzünlü bir şekilde cevap verdi. Büyülü zamanlardı. Çağatay ile çalışmak paralel bir hikayeyi yaşamak gibiydi. Çok yoğun bir bağ vardı. Bazen eğer yani her şey farklı olsaydı nasıl olurdu diye merak ediyorum. Hala hala onu düşündüğümde çok derin bir şeyler hissediyorum. Gazeteci şaşırarak, bunun hala ona karşı hisler beslediği anlamına gelip gelmediğini sordu. Kızaran yüzüyle Hazal, gergin bir gülümsemeyle konuyu değiştirmeye çalıştı. Ama olan olmuştu artık. Sosyal medyanın patlama yapması uzun sürmedi. Sette başlayan ve bitmeyen hikaye Hazal ve Çağatay. 2011 yılında milyonların gönlüne taht kuran Adını Feriha Koydum adlı pembe dizide birlikte rol aldılar. Her ne kadar aralarındaki ilişkiyi kamuoyuna açıklamasalar da, ikili arasında gizli bir ilişki olduğuna dair söylentiler her zaman mevcuttu. Sahne arkasındaki bakışlar, jestler ve ekrandaki kimyaları, gördüğümüz şeyin sadece oyunculuk olmadığı yönündeki spekülasyonları körükledi. Oyuncuya yakın kaynaklar, Hazal'ın çekimler sırasında Çağatay'a aşık olduğunu ancak ikilinin yükselen kariyerleri ve medya baskısı gibi faktörlerin bu ilişkiyi özgürce keşfetmelerine engel olduğunu söyledi. Dizi bittikten sonra ikisi de hem profesyonel hem de kişisel olarak farklı yollara yöneldiler. Çağatay'ın sessizliği şimdilik Çağatay Ulusoy'dan.
Bu konuda henüz bir açıklama gelmedi. Şu sıralar yeni bir uluslararası dizide rol alıyor ve sosyal medyada pek dikkat çekmiyor. Ancak takipçileri "Hazal seni hala seviyor, cevap ver" ve "gerçek aşk asla ölmez" gibi mesajlarla hesabını doldurmaya başladı. Oyuncunun yakın çevresi ise onun da Hazal'a düşkün olduğunu ve bu açıklamanın kendisine de yansıdığını iddia ediyor. İsmi açıklanmayan bir arkadaşı basına şunları söyledi. Hazal'dan her zaman iyi bahsetti. Hiçbir zaman kırgınlık olmadı, sadece farklı zamanlar. Bu itiraf onu etkiledi ama aşk hayatı.